Efendim, MİT tırlarının Suriye'deki bazı terör örgütlerine silah taşıdığına ilişkin iddialar Batı basınında yeniden gündeme gelmeye başladı. Bu konudaki değerlendirmenizi rica edebilir miyiz? Özellikle Hollanda'daki muhalefet partisinin bu konuda belgeleri olduğunu ve hükümete ilettiği yönündeki açıklamalar üzerine.
Değerli arkadaşlar, böyle bir konuyu kendi içimizde konuştuk ilgili bakan arkadaşlarımızla. Bu fevkalade çirkin, hiçbir doğru olmayan iddialardır. Maalesef Hollanda'da bir milletvekilinin de bu işe alet edilmesi ve konuyu parlamento gündemine taşıması birilerinin gayretkeşliği sonucunda olmuştur. Bu konuda geçmişte açıklamalar yapıldı. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanı seçilmeden önceki günlerde yaptığı bir konuşmayı hepiniz hatırlayacaksınız. Biz Bayırbucak Türkmenlerine, daha sonra da Irak'a insani yardım amacıyla tırlar dolusu malzeme gönderdik. Bunların içerisinde silah ve cephane bulunmuyordu ve iddia edildiği gibi El-Kaide veya benzerleri gibi bu örgütlerle de hiçbir ilişkimiz yoktu. Şimdi bunları tekrar ısıtıp piyasaya sürmenin elbette amaçları olabilir ama tekrar ifade ediyorum. Bunların Türkiye'nin El-Kaide'ye veya Suriye'de veya Batı basının cihatçı diye tarif ettiği radikal terör gruplarına yardım ettiği konusu bugünün yalanı değildir. En az bir seneden beri konuşulmaktadır. Defalarca yalanlanmıştır. Buna ait hiçbir bilgi ve belge de ellerinde bulunmamaktadır. Ancak MİT'in tırlarına bir baskın yapıldı bildiğiniz gibi. Savcıların, hakimlerin de bir takım güvenlik güçlerinin de içine katıldığı ve bunların aranması, MİT mensuplarının enterne edilmesi gibi bir durum yaşandı Adana ve civarında. Bununla ilgili olarak bir dava var. Bu davanın tutukluları var. Hakkında iddianame tanzim edildiği için mahkemede devam ediyor. Ve orada görev yapan savcılar ve hakimler de biliyorsunuz HSYK'nın son aldığı kararlarla görevlerinde suçlu kabul edildi, görevlerini yapmadıkları düşünüldü ve haklarında inzibati cezalar verildi veya yer değiştirmesi yapıldı. O zaman bu işleri hükümeti suçlamak için malzeme haline getiren paralel devlet yapılanması ile ilişkili bir takım görevlilerin herhalde ellerindeki bu yalanları tekrar ısıtarak yurt dışına servis yaptıklarını öğreniyoruz. Hiçbir geçerliliği yoktur. Takdim ediyor. Mesela hiçbir askeri rapor yok bu konuda. Askeri rapor olarak ifade edilen şey hiçbir geçerli olmayan bir tutanaktır. Biraz önce söylediğim şekilde o tutanağın nasıl ve hangi şartla hazırlandığını hep beraber biliyoruz. O tutanağı hazırlayanlar, ciddi olduğunu söyleyenler şu anda bir adli yargı süreciyle karşı karşıyadırlar. Bunların bir resmi ve gayri resmi niteliği yok Bunların ciddiye alınması doğru değildir. Birleşmiş Milletler'in konuyla ilgili bir rapor hazırlandı ve o raporda Türkiye'nin suçlandığı iddialar var ki zaten o süreci yakından takip eden Dışişleri Bakanlığımız gerekli ve detaylı açıklamaları ilgili kesimlere çoktan iletmişti. Hiçbir karşılığı ve doğru olmayan iddialar kesin bir biçimde ispatlanmıştır. Suriye krizi konusunda insani dram karşısında insani yardımları arttırdık ve devam ediyor, gidiyor. Yani iddianın hiçbir geçerliliği, doğruluğu olmadığını ama hükümetimizi ve Türkiye'yi bu konuda mahkum etmeye çalışan, belli bir algı yaratmaya gayret eden çevrelerin yeni bir oyunu olarak düşünülebilir. Bu konuda ellerinde hiçbir bilgi ve belge olmadan birilerinin altına iki tane imza atıp tutanaktır diye servis ettikleri bir kağıt parçasıyla dünya kamuoyunu aldatmaya çalışıyorlar. Kesinlikle doğru değildir.